Merhaba Disket Kutusu takipçileri, tekrar hoş geldiniz. Bugün yerli malı, yurdun malı, herkes onu oynamalı serimizin kaçıncısı olduğunu hatırlayamıyorum şu anda. Yeni bölümüyle karşınızdayız.
Hatırlamıyorum. Evet ve artık ok yaydan çıkmaya başladı.
<laughs>
Yani <clears throat> çok mu ala- çok mu alakasız oldu?
Ne oldu ya?
Yani
Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılıyor.
Hayır, şimdi şöyle bir şey var. Abi burada çok enteresan bir vakayla karşı karşı karşıyayız şu anda.
aynen öyle.
Onu öyle onunla başlayacağız değil mi direkt?
Onunla başlayacağız aynen.
Hadi go. Hadi go.
Ee, şimdi çok sevgili Volkan Demir'in e, ve ekibinin Clock Wizard Games'in
Hadi. Aynen. No yetmiş ve Hound Chaser'la tanıdığımız.
aynen yeni oyunu Demonologist geçen hafta piyasaya çıktı.
Aynen.
Hem de ne çıktı?
Hem de ne çıktı diye.
Ee, ve çıkmasıyla yani top chart'ı Steam'de domine etti diyebilirim.
Yani neredeyse.
Yani şu anda en son baktığımda dördüncülüğe kadar falan yükselmişti
Aynen. Evet.
Süper.
tüm dünyada
İnanılmaz.
Harika.
e, oynanan. Yani Volkan'la da sık sık yazışıyoruz, konuşuyoruz. Abi ben de yani bu kadar bekliyordum diyor aslında ama beklediğin üstüne geçecek.
Hı hı.
O bir milyon civarında bir satış bekliyor e, oyundan.
Hı hı. Hı hı.
E, bu
Bu inanılmaz bir rakam bu arada.
Bir milyon.
inanılmaz bir rakam.
Öh yani.
Yani.
Ve bir hafta içinde,
Çok iyi bir rakam.
Evet.
bir hafta içinde o rakama yaklaşmış durumdalar şu anda. Yani
Peki ne oldu da bu başarı geliyor hocam?
abi ne oldu? Şimdi bu olan şeylerin bir kısmı biz hardcore oyuncuları veya be, kafasındaki oyunu yapmak isteyen oyuncuları memnun edecek şeyler değil. Mesela <laughs> Volkan'ı çok istiyordum bugün programda e, misafir e, etmeyi ama evinden çıkamıyor.
Evet.
Yani hem bir rahatsızlığı var, aynı zamanda da bu tür bir başarı gelince tabii haldır haldır oyuna E, çalışmaları gerekiyor.
Evet. Evet. Tabii.
Çok ufak bir ekipler şu an, sekiz kişiler.
Hı hı. Hı hı.
Birincisi e, piyasa teamülleriyle oldukça barışık bir oyun. Yani her şeyden önce şey söyleyelim. Mükemmel bir oyun. Yani çok iyi bir oyun. Çok bizim tarzımız değil. Benim tarzım değil. Fan, e, e, Phasmophobia benzeri bir oyun.
Phasmophobia.
Yani girdiğin ecinlili evde ne tür bir ecinli var? Ondan sonra onu buluyorsun. Sonra onun özel eşyalarını buluyorsun ikinci fazla istersen. Üçüncü fazla da istersen e, egzorsizme geçiyorsun. Orada işler zıvanadan çıkıyor. Çünkü sanity meter, yani ne denir? Akıl sağlığı metre var şeyde.
Aynen.
E, oyunda.
Amnezi gibi sanki.
Amnezya'daki e, gibi. Ve bu giderek düşüyor. Hap alıp bunu toparlayabiliyorsun. Hayalet etrafla ve görüntülerle, seslerle oynayarak seni şey yapmaya çalışıyor. Yani korkutmaya ve manipüle etmeye çalışıyor.
Manipüle ediyor.
Oluyorsun da. <laughs> Güpe gündüz oynarken de oluyorsun.
Tam benlikmiş ya. Vallahi
Çok
<laughs>
anlattıkça
seversin sen
Bayılır.
ben baktım biraz da dedim.
korku oyunu.
<laughs> Çok iyi olmuş abi. Umarım on milyon satarsınız. <laughs> Abi hiç ben gelemiyorum öyle oyunlara ya.
Korku oyunu
Hiç
Sen
oynayamıyor hiç bu adam ya.
oynayamıyorum ya. Hani öyle sadece bir de safi korku ve atmosferik oyun olunca ya her ne kadar gameplay mekaniği bile olsa sonuçta şey olmuyor yani, çok basıyor beni.
sevmiyorsun yani.
Ben korku oyunu severim ama co-op oyun sevmem.
Ben de.
Ondan sonra single oynayabiliyorsun bunu. Tek başına
Ya biz
Tamam onu soracak.
birlikte.
hariç, biz hariç herkes aldı. Ee, bir bizden şey olmadı herhalde yani. Çünkü çok iyi satıyor oyun yani.
Şu an inanılmaz.
Aa, yani Yani bilmiyorum, bu kadarını bekliyordum diyordu Volkan ama şaşırtacak onu da bence son ulaşacağı nokta oyunun.
İnanılmaz.
Bence çok güzel bir çıkış ve bu yani muazzam bir şeyi de getirecektir arkasından.
Ee,
Hani onların evet.
dalga getirecektir. Yani korkarım Türkiye'de daha da fazla korku oyunu yapılmaya <laughs> başlanacaktır.
Korku oyunu yapılacak. Ama korku oyunu olmayan güzel örneklerimiz de var. O da onlar da heveslendirecektir insanları.
Aynen var. O da geliyor. Bu seride gelecek. Ya oyunun başarısı her şeyden önce oyun çok güzel. Unreal Engine beş e, kullanıyor. Zaten Volkanların ekibi, daha önceki ekip, şimdiki ekip e, giderek üstüne katarak şey yapıyor. Hep No yetmiş de
No yetmişe çıktığında güzel gözüken bir oyundu aslında.
Tabii aynen.
Türkiye şartlarına göre çok iyiydi.
Tamam.
Hound Chaser oldukça e, iyiydi.
Evet. Biz oynamıştık. Aynen.
Ondan sonra bu hem çok iyi gözüküyor ama bir yanda piyasanın arzuladığı oyun tipi. Yani Phasmophobia tarzı arkadaşların bir araya gelip ciyak ciyak bağıra bağıra oynayacağı oyunlar tutuyor. Bir. İkincisi, bir arkadaşın da bu oyun varsa beraber oynamak istiyorsan sen de alıyorsun. Yani çarpı dört alıyor zaten satışa. O, e, <clears throat>
İndirim var öyle bir kampanya mı yoksa herkes aynı fiyatı vererek mi alıyor? Mesela veyahut da var diye bir kişi aldığı zaman ikisini.
Yo, yo o kimse yapmıyor. Bir tek
ya,
Yapmıyor.
Way Out yaptı.
Evet.
ya
O çünkü orada mecbursun ya ikinciye.
Doğru.
evet.
Burada mecbur değilsin.
Tabii, tabii canım, muhakkak muhakkak.
Burada mecbur değilsin. O yüzden yani çarpı dört ile gidiyor.
Evet.
üç, streamerların çok hoşuna giden bir oyun. Ben de TikTok'ta bile artık düşmeye başladı. O insanların oynarken ciyak ciyak e, oynadığı şeyler.
Çok iyi ya. Çok iyi.
E, sekanslar.
Ben ilk hatırlıyorum. İlk çıktığı zaman mesela çok böyle popüler streamer oynamıyordu galiba. İlk, daha ilk günden bahsediyorum yani.
Çok iyi.
Böyle daha hani az bilinen streamerların tercih ettiği bir şeydi
iki üç gün içinde şey yaptı.
Ha.
oyundu falan. Sonrasında bir anda çok daha popüler bir hale gitti yani.
Ya
Bilmiyorum onun çalışması yapıldı mı?
çünkü be, demek ki demek ki yani ya koyduğun zaman demek ki gameplay olur. İzledi millet ki demek ki millet de onu oynamaya
Tabii tabii.
Tabii tabii.
başladı sonra yani.
Hem oynaması keyifli. Streamerlara o yüzden ekmek de e, çıkartıyor.
Aynen.
Çarpı dört satıyor.
Aynen.
Ondan sonra korku oyunu zaten şey fiyatı uygun on beş dolar.
Aynen.
Ondan sonra yani kendi kendinin marketingini yap- yapan bir oyun aslında.
Bir de erken erişim olduğu için tabii daha da feedback alıp onun üzerine geliştirme yapmaya da açık,
Evet.
Öyle bir şansı var.
gelişmeye de açık yani.
Aynen.
Öyle bir şans. Tebrik ediyoruz. Vallahi gerçekten.
Aynen.
Valla çok iyi gidiyor. Tabii
Helal olsun.
Evet.
eksik olan kısımları var. Bunlardan en önemlisi progression. Ben Volkan'a da söyledim bunu. Oyunda para kazanmak ve o parayla yeni bir şey almak çok zor. Yani beş kere falan bitirmen gerekiyor en basic şeyi alman için.
Benim de gördüğüm eleştirilerden bir tanesi oydu. Steam'de gördüklerim şey diyordu genelde. Hani çok tek yani kasmam gerekiyor. Grind
Çok kasman
Ya fazla grinding, fazla
yapmam gerekiyor.
gerekiyor, evet.
grinding demişlerdi muhtemelen.
Yani ilk dört oyunda falan sıfır lira kazanarak çıktım ben. Yani çünkü hayalet cebindeki ev, evi arabayı da aldı üstüne, lanet olsun, nasıl hayalet?
Cebindekini de alıyor yani. O kadar ceza. <laughs>
<laughs> Evin önünde tırnakçı hayalet bulmuşlar.
<laughs> Evet ama benim için en mutlu olduğum şey Türkiye'den yani ikinci bir Mount and Blade'e yaklaşan bir oyunumuzun tam tahmin ettiğimiz dönemde, söylediğimiz dönemde gelmiş olması ve bunun devamında gelecek.
Kesinlikle.
Tabii ki.
Evet.
Bu vaka Gümbür gümbür gelecek yani.
Çok parlak bir oyun şeyi gidiyor yani.
Öyle abi.
Bu seminerlerde bazen hani her videoda konuşulan bir şey olmuyor ama hani böyle genç arkadaşlarla toplandığımız özellikle üniversitelerde falan filan. Benim de hep söylediğim şeylerden bir tanesi o. Yani beş yıl içerisinde ya Türkiye çok daha indie oyun anlamında bilinen tanınan bir ülke haline geleceğine ben inanıyorum yani.
Evet, aynen.
Kesinlikle, evet evet.
Çok iyi örnekler geliyor.
Yani yatırımcı da çünkü ama şey mobil değilse gelmeyiz falan filan diyor da yani şimdi onun da gözü yavaş yavaş açılacaktır.
Onlar başarılı. Mesela bu demonologist, demonol, oyun ismi ne kadar zor.
Demonologist yavaş yavaş.
Demonologist, demonologist gibi örneklerin sayısı arttıkça yatırımcılar, çünkü genelde abi mobil yatırımcıların çoğu ispatlanmış örneklere koşmayı sevdiği için mobile giriyorlar.
Ne ölçülebilir başarıyı seviyorlar onlar yani.
Evet. Şimdi bunları gördükçe <clears throat> gene bu sefer de şey diye gelirler gerçi. Abi dört kişilik korku co-op istiyoruz. Hayaletler var, bilmem ne var diye.
Aynen. <laughs>
Hani fix e, siparişle gelirler yani.
Evet.
Bak güzel kardeşim falan bu, bu, bu şekilde anlatman gerekecek onlara.
<laughs>
Evet.
Yani ama bence yatırımcıların da gözü kaymaya başlayacak hyper casual tarafındaki
Evet.
Evet.
şey biraz tıkanıklık artmaya başlayınca.
Evet. Aynen.
Aa, o hyper casual tarafındaki tıkanıklık çok fazla. Oradaki şey zaten yani yetenek havuzu bu tarafa e, devşirilmeye
Evet.
Evet.
başlandı yoğun olarak. Evet, e, Volkan'ı tekrar buradan ve ekibini tebrik ediyoruz. Clock Wizard Games'i e, başarılarının devamını diliyoruz.
Evet. Başarılarının devamını dileriz efendim.
Ve böyle gönderiyor muyuz sizi? <laughs> Hayır. Bir hit alana ikinci bir yerli yapım hit daha var.
Evet.
SpaceBourne iki. Şimdi Starship Citizen diye bir e, kanser var dünyada biliyorsunuz. beş yüz milyon dolardan fazla para topladı.
Ne olacak? Nereye gidecek ya? Adam yani gitmeden yedi...
Gemi yapıyor, gemi satıyor. on yedi bin dolara gemi sattım, beş bin dolara gemi sattım.
Oynuyor insanlar ama bayağı.
Oyunu, oynanıyor ama yani bütünlük içinde değil.
Ya sadece şunu söylüyorum. Şimdi bu proje yani sonuçta bir space sim. Tamam mı? İstersen trader ol, istersen ko- ya bunu yapan zaten neydi ya?
Chris.
EVE Online.
Ha.
EVE Online. EVE Online oyna oğlum.
Ama öyle değil. Bunun yani detayı, teknik seviyesi falan bambaşka bir seviye online'a göre.
Bu single'da oynanacak detayı. EVE Online biraz daha böyle e, serbest piyasa ekonomisi oynamak gibi bir şey. O, o, o <laughs> apayrı bir şey.
Çok fazla şey yani etkileşimi yoğun bir oyun şey.
Abi SpaceBourne iki, Starship Citizen'ın yapmayı e, vaat ettiği şeylerin neredeyse yüzde yetmişini yapıyor ve tek kişi yapıyor bunu.
Eyvallah.
Burak Dabak, Türk yapımcı Burak Dabak. Daha önce Meseli yapmıştık. Bir korku oyunu.
Tan- tanıdık geliyor ismi.
Korku oyunuyla başlamıştı o da. İkinci oyunu SpaceBourne birdi.
Bir.
O da başarılıydı ama şu an SpaceBourne iki ile bizim gördüğümüz Burak'la bizatihi tanışmıyoruz, inşallah tanışırız. Çok iyi gidiyor. Yani e, yabancı yayıncılar çok oynuyor. Tabii ki korku ve co-op gibi e, direkt streamerları besleyen bir oyun olmadığı için çok sık görmüyoruz ama ben benim karşıma bile random gezerken çıkıyor SpaceBourne gameplay'leri. Abi oyunda standart zaten uzay gemin var. Gezegenlere inebiliyorsun. Ticaret var. Her parçasını geminin değiştirebiliyorsun. Uzayın istediğin bir noktasında gemiden çıkıp e, şeyle gezebiliyorsun.
Gezebiliyorsun.
Hatta ilk tutorial görevi çaktırmadan bir asteroid belt içine gemiyi e, park edip oradan şeye atlamak. Few diye atlamıyorsun tabii. E, şeydeki gibi, Dünyayı Kurtaran Adam'daki gibi inşe geçmiyorsun.
E, süzülerek, ittirerek kendini iniyorsun üste. Ya ilk başta tabii tek kişilik ama bakın her şeyiyle tek kişilik olduğu için seslendirmelerde, grafikte, oynanışta hmm, bu olmamış falan diyorsun. on beş dakika, yirmi dakika, bir saat falan oynadıktan sonra ağzın açık kalıyor. Özellikle birazcık da oyun sektöründen anlıyorsan bunu, bunu bir kişi tek başına nasıl yapmış olabilir diyorsun.
Bırakmış.
Burak hocam buyur gel anlat bize bir yani nasıl yaptın?
Ya şey bu arada ben mesela öyle senin dediğin gibi ilk başta on on beş dakikada bunu yapmadım mesela. Bence yani şey gameplay temel hani karakterin hareketi hissiyatı böyle hani Last of Us gibi perfect değil tabii de ama şey öyle uçan karakter de yönetmiyorsun yani ayakları üzerine duran bir şey var.
Evet.
Ve ben şeye çok şaşırdım mesela ufak tefek detaylara da çok kafa yormuş.
Abi o detayları ben akıl almaz bir detay seviyesi var.
Oyunda çok fazla şey var. Ama mesela şey yapmış, çok şaşırdım. Bana mı denk geldi dedim. Baktım özellikle ayarlamış o sahneyi, script sahneyi. Mesela uzay gemine doğru gidiyorsun abi. Daha oyunun en başındasın, gezegendesin. Uzay gemine giderken başka bir uzay gemisinin oraya indiğini görüyorsun. Yani yaşayan, senden bağımsız yaşayan bir şey var. Bir uzay gemisi park ediyor mesela şeyde ve o senin yanında oluyor bu. Sen geldiğinde öyle bir sahne ayarlamış. Ve bu mesela bu şey hani narratif anlamında güçlü bir duygu veriyor insana.
Verir.
Ee, bir görev var mesela. Hani şey yapmamış, her şey yapabiliyorsun abi. Serbest alın oynayın dememiş. Bir göreve gidiyorsun mesela. Görevde şey diyor. O kargo gemisi kaçıyor. Git yakala onu diyor mesela. Sen yetişiyorsun onun başına. Sonra oradan inip e, tek tek vagonları kontrol etmeni istiyor. Ve bir narratif olarak güçlü bir duygu veriyor bu da.
Çok iyiymiş ya.
Yani çünkü bu serbest oyunlarda
Bu senin bahsettiğin şey No Man's Sky'da bile çok yok biliyorsun yani.
biliyorum çünkü şundan dolayı abi ticaretin oldu, mining'in oldu, faction kurmanın oldu, faction kurma falan var. Bannerlord gibi düşün mesela. Bir faction hmm. kuruyorsun kendine ait, ekip kuruyorsun. Böyle geniş çaplı oyunlarda işin bu kısımları çok sallanmaz genelde.
Ya aynen öyle.
Çünkü zaten çok büyük bir şey veriyor sana. Ben hatta böyle başlayınca şey diye düşündüm. Aa ne güzel hikayeli bir uzay macerası oynuyorum diye düşündüm. Sonradan öğrendim ben diğer şeylerin olduğunu. <laughs> Ya fraksiyon kurmanın, mining'in, kendi ekibini kurmanın, büyük savaşlara girmenin, savaş öncesi taktik yapıyorsun falan. O taktiği uyguluyorlar. Hani oha lan dedim ne oluyor yani? Ben sandım ki güzel bir Starfield'ın düşük bütçelisini oynuyorum diye düşünürken arka planda bambaşka detaylar çıktı yani.
Aynen. Oyuncu. Ve bunlar opsiyonel yani ister yap ister yapma modunda şey.
Yani benim gördüğüm kadarıyla belli ki o narratif olarak atıyor seni oraya herhalde öğretmek için ama o kadar uzun oynamadım açıkçası.
Eyvallah.
E zaten ben uzayı da sevmem hani çok uzay fantezim de yok yani.
Hı-hı.
Ama araştırınca millet ne diyor, ne, ne yapmış, nasıl eleştiriler gelmiş diye bakınca gördüğüm şeyler ya, etkilendiğimin beş katına etkiledi beni yani. Müthiş bir şey var ki erken erişim oyunu zaten bu da.
Evet.
En büyük şikayetim benim mesela oyunla alakalı. Arayüzler benim gibi acemiler için çok anlaması kolay değil. Takip etmesi kolay değil. Bağ...
Uzay gemisi, uzay simülasyon oyunlarını sever misin? Var mı da
Yok sevmem.
Değil mi işte?
özel bir? Ben çok severim. Benim için direkt içine doğmuşum gibi hissettim oyunun.
Ha öyle bir görünce.
U I'yi çözmek o yüzden şey oluyor.
Evet, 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 evet.
Ben de o zaman ben de takılırdım.
Mesela bak aramızda öyle fark olabilir.
Evet.
Ben mesela şeyi tam çözemedim yani. Loot sistemin, aldığım loot nereye düşüyor, nereden nasıl kullanacağım bu lootları, bunu tam anlayamadım. Galaksiye mesela navigate ediyorsun. Çok böyle hani prompt bir şey seçiyorsun, oradan o navigate çıkıyor falan, o biraz garip geldi. Ama tabii dediğim gibi ben türün sevdalısı değilim. Ama tek bir eleştirim var benim şahsen gördüğüm. En tam olmamış yer kom şey kombatı. Yani yerde geçen silah kombatı. Oradaki yapay zeka biraz şey, Hani takılıyor yani. Hani oraya koşuyor, buraya koşuyor falan.
Yap.
Uzay gemisi savaşları güzel ama yere indiğindeki aksiyonlar biraz şey olmuş yani. Yapay zeka olmamış sanırım bu da.
O, o, o kadı kızında da olur, olur deyip şey yapıyorum ben.
Muhakkak tabii canım.
Hakikaten uzay savaşları çok güzel olmuş. Başka bir uzay simülasyon oyunda görmediğim bir özellik var. Yarı otomatik target, yarı otomatik e, geminin kendi kendini kullanması gibi bir şey var. Yani düşmana kilitlenince e, orta mouse tuşuna basıncaydı yanlış hatırlamıyorsam e, şey yapmaya başlıyorsun. Yani sen imleci şey yapıyorsun, yönetiyorsun.
Takip ediyorsun.
Gemi kendiliğinden biraz şeye takibe geçiyor.
Ya peşine geçiyor gemi isterse.
Çok tatlı bir e, dogfight hissi vermiş bu yani.
Abi ya şeyden bak. Yani ben hala şeyi çözmeye çalışıyorum yani. Bir, bir, bir kişi abi diyorsun.
Bu kadar.
Yapay zekaya mı yazdırdın Burak hocam? <laughs>
<laughs> Ya şey, bu arada ben şey yorumunu gördüm. O ne kadar doğru bilmiyorum da bir yabancı bir arkadaş anlatıyordu oyunu anlatırken. Yani ben de dinliyordum neymiş ne değilmiş diye. E, yapay zeka tarafından diyalogların oluşturulduğunu ve seslendirmenin de yapay zeka ile otomatik yapıldığından bir şey söylemişti.
Ben ondan şüphelendim, olabilir yani.
E, ve bu oyun feature olarak hani yapılan bir şey.
Evet evet. Feature olarak yapılabilir.
Tamam.
Şey diyordu çünkü biraz ruhsuz olmuşlar ama sonuçta genelde ses var falan diye bir şey getirmişti yani.
Evet.
Öyleyse yapay zeka işte hani geçen konuşuyorduk ya videoda yapay zeka nasıl kullanılıyor diye.
Ha. Aynen.
Şimdi bu kullanmış oluyor yani.
Bir Türk bunu kullanmış yani, evet.
Öyle bir örnek var.
Ee, abi yani ben çok şeyi çok görüyorum çünkü yani tekil stüdyolarda değil, üç iki üç kişilik, dört kişilik, beş kişilik indie stüdyolarda bile belli açılardan bunu nasıl yapacağız deyip kitlendiği oluyor ekibin.
Yere indirmiş konuyu hakikaten ya. Bravo. Vallahi bilmiyordum çünkü.
İşin sadece game design'ı yok. Kodu yok. Tasarımı, müzikleri, ondan sonra oyun içi ekonomisi, ara birim tasarımları, bir de uzay ticari, uzay diyorsun yani olabilecek en geniş oyun
Ya tabii canım.
Evet ya.
alanını e, yapıyorsun yani.
Ve harita çok büyük bu arada. Ya harita diyorum yani galaksi var, bir de galaksiler var yani. Hani tabii tabii tek bir galaksinin dışında galaksiler var.
Oha. Oha.
Tabii ki de şey yapmış mesela, onu güzel çözmüş. Hatta büyük ihtimalle Starfield de öyle çözecektir diye düşünüyorum. Mesela Starfield'da şey var ya, gezegene inerken nereye ineceğiz? Gezegen kocaman bir şey. İstanbul, Ankara, New York, hani nereye ineceksin yani?
Aynen. Aynen.
<laughs> İstanbul, Ankara ile başlamam da vizyonsuzluğumu gösterdi
Aynen.
<laughs>
gerçekten.
Yok canım oğlum, ben, ben de öyle başladım.
<laughs> Singapur, New York.
Pendik derdim ben mesela.
<laughs> Nereye ineceksin belli değil yani. Burada şey yapıyor. Gezegene inerken loading atıyor sana bir tane ama şey değil, ekran kararmıyor.
Evet. Tamam.
Warp'a alıyor seni.
E, aynen.
Warp vasıtasıyla gezegenin inilebilir yerine otomatik olarak getiriyor seni.
Atmosfere girdin çıktın.
Evet, Starfield'de büyük ihtimalle bence benzer bir şey yapacak.
Evet.
Yani öyle tüm gezegeni gezdirmektense SpaceBourne ikideki gibi böyle Warp'a gireceğim, Warp'tan geleceğim.
Mümkün değil çünkü.
Yani güzel çözümleri var yani.
No. No Man's Sky'de geze, yani teorik olarak No Man's Sky'daki indiğin bir gezegeni her türlü istediğin yerine gidebilirsin, gezebilirsin.
Evet.
Ama işte yani bütün bir gezegeni harcamak için bir yayını alır mesela yani.
Ne
<laughs>
E tabii ya.
gerek var? Boş mu? Ben Mars'a gitmek istemiyorum mesela.
Gerek yok işte.
Boş boş ne gezeceğim Mars'ta? E, hiçbir şey
<laughs>
Falan
yok, gidecek bir yer yok yani.
N P C yok ama gezebiliyorsun yani, bomboş.
Aynen.
gibi.
Burada çok yani akıllıca, tabii şey de çok önemli. iki bin on sekizde Spaceborne'un ilkini galiba erken erişime çıkartmış.
Evet.
iki bin on sekiz diyorum bak, ilk SpaceBourne erken erişime çıkmış.
Evet.
iki bin yirmide galiba e, bitirmiş tam anlamıyla. Çünkü çıkış tarihi iki bin on sekiz gözüküyor ama bakınca iki bin yirmi gözüküyor. Herhalde full release iki bin yirmide oldu diye tahmin ediyorum.
Evet.
Sinan bu arada biz Biz ilk oyunu konuştuğumuzda hatırlıyorum ben bu arada disket kutusunda.
Şimdi yeni erken erişime çıktı.
Evet, SpaceBourne biri
Şimdi şimdi Enis söyleyince hatırladım şimdi.
İlkinin bir kitlesi vardı zaten.
hem biraz konuşmuştuk hem Top on Türk oyun yapımı mı, yerli yapım oyunlardan falan bahsetmiştik.
Evet. O zaman da şaşırdığımı hatırladım. Şimdi Enis, Enis söyleyince hatırladım şimdi.
Ondan sonra ama ben hala şaşırıyorum yani geldiği seviye ve tek kişinin bunu yapıyor
Ben de şaşırdım değil mi? Bravo abi.
Ama şey de söyleyeyim, şu da olabilir.
olması.
Tek tek biz diyoruz tabii. Tek kişidir büyük ihtimalle mastermind olarak ama belli yani belli konularda mesela freelance artistlerle çalışmış olabilir bir ihtimal.
Tabii ki olabilir canım.
Bu çok ya bu
Yani bu çok normal olması lazım zaten bunun.
İsmi yani evet, krediste, krediste yazmıyorsun.
sonuçta freelance'de kredi krediste ben bakmadım. Bilmiyorum sen baktın mı?
Evet. Ben baktım sadece bir kişi, yani galiba test tarafında bir iki kişi var şey yapan ayrı.
O kadar olsun artık be.
O kadar olur yani.
Yani.
<laughs> Alt olsun yani artık bir zahmet.
Yani.
Yani hakikaten şaşırtıcı bir şey.
Kendi test ediyor falan.
Yani D B K Stüdyo'ydu galiba e, şey resmi ismi.
Dabak T B K.
Evet.
Ondan sonra e, tebrik ediyorum sizi hocam.
Tebrikler.
Yani e, gerçekten büyük bir başarıya
Bravo. Evet.
Evet.
imza atıyorsunuz.
Respect.
Aynen.
Bu arada fark ettiğimiz bir şey var. Bakın arkadaşlar, bunu da söyleyelim. Çok şimdi bağımsız oyun üreten ekip var. Yenileri yavaş yavaş oluşuyor. Bunların sayısı artacak. Şöyle bir şey var artık ülkemizde özellikle gördüğümüz bir, nasıl diyeyim, trend değil de e, eğilim.
Eğilim.
Üçüncü oyununa ulaşan ekipler genellikle başarıyı kucaklıyor.
Doğru, iki bahsettiğimiz oyunda üçüncü oyunları.
Evet, yani bunu bir süredir konuşuyoruz biz kendi aramızda zaten ve artık neredeyse ispatlanmaya başladı.
Bir şekilde.
Bakın Demonologist bu ekibin üçüncü oyunu. SpaceBourne iki, e, Burak Dabak ve ekibinin üçüncü oyunu.
Hangi ekibin abi?
E, bilmiyorum.
Burak Dabak ve kendi özleri mi?
Burak Dabak ve kendisinin. <laughs> Ben <laughs> ekip diyeyim yani, belki vardır.
<laughs> Burak Dabak ve ay- aynasında yani.
Ha, hakkını yemeyeyim ya, başkaları da varsa.
<laughs> Varsa da yani tabii canım.
Mesela Hero Concept'in üçüncü oyunu Mayhem Brawler. Yani böyle bir trend oluşmaya başladı. İlk İlk oyununuz tutmadı diye,
Dişini sıkın. <laughs>
Örüntü tam bunun şeyi.
evet, örüntü, böyle bir örüntü var Türkiye'deki bağımsız geliştiriciler içinde.
Aynen. Zaten.
İlk oyununuz, ikinci oyununuz tutmadı, başarılı olmadı diye e, enseyi karartmayın. Mümkün mertebe ekibi de dağıtmayın. Üçüncü oyununuzu çıkartmaya çalışın. Ama çıkartmaya çalışın. Yani ilk oyunu çıkartmayıp, store'a koymayıp, benim tabirimle vahşi doğaya salmadıkça o oyunu, o oyundan bir geri bildirim de elde edememiş oluyorsunuz. Ne olursa olsun o oyunu çıkartmak ilk amacınız olsun diyelim. Bu arada dediğimiz gibi yani başka başarılı oyunlar da arkadan geliyor. Bunlardan bir tanesi de hangisi Enis?
Swarm Grinder.
Evet, Swarm Grinder adlı e, Vampire Survivors'a oynanışına benzeyen ama fütüristik, biraz daha böyle StarCraft vari bir evrende geçen çok tatlı bir yerli yapım oyun var.
Evet.
Onlar da on bin wishlist'e ulaşmış durumdalar şu anda.
Güzel. Bravo.
Büyük ihtimalle onlar da tatlı bir başarı elde edecekler.
Tebrikler.
Arkadan gelenler gelmeye devam ediyor. beş Mayıs Swarm Grinder'ın da çıkış tarihi diyeyim. Ee, sevgili Eran'ın oradan kendini kemirdiği bir şeyi de hatırlatayım. Demonologist için beş tane key vereceğiz. Bu videoyu Twitter hesabımıza girip oradan retweet eden beş kişiye random beş tane Demonologist key vereceğiz. Bunu da söylemiş olayım.
Böyle daha fazla Türk oyunu geleceği de aşikar yani. Burada bahsettiğimiz gibi
Evet.
Aynen.
kaliteli oyun önümüzdeki yıllarda gelecek. E, geldikçe de konuşur, yer veririz yani. Güzel şeyler bunlar abi. beş altı yıl sonra falan.
Evet.
Bir de şey de söyleyeyim, SpaceBourne ikinin fiyatı da güzel Türkiye için.
İyi.
doksan lira.
doksan. Aa
seksen
Yo iyi o.
evet.
Süper abi.
dokuz virgül dokuz yani. Çok iyi fiyat bence.
Demonologist de yüz yirmi yüz kırk lira civarındaydı bu arada.
O ne ya, Volkan bizi bitirecek. <laughs> Kardeşim ekonominin hali ortada diye. <laughs> Yani ikisi de e, gerçekten kendi türlerinde, kendi tarzlarında çok büyük ses getiren şeyler. Tekrardan tebrik ediyoruz efendim.
Tamam.
O zaman görüşürüz mü abi?
Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bye bye.
Bye.